Seni ilk gördüğümde komikti. Belki sen bana herkesi hatırlatmıştın. Kimi sevdiysem, kimle birlikte olmak istediysem, mıhlanmış gibi duruyordum karşında. Söyleyecek sözüm yoktu. Zar zor konuşuyordum. Kötü şeyler düşünme. Daha ayrılmamışken bile biz. Seni yeniden görmek istiyorum. Saçlarının kokusuna doyamıyorum. Kalabilir misin? Ne dürüst bir soru. İlk öpüşün, dudaklarımdaki ismin. Basit kelimeler ama bana gurur verdiler. Lütfen bana şefkat göster. Bana şefkat göster. Lütfen. Etrafta o kadar çok şey var ki. Ama seninle farklı. Sanırım benim için daha büyük şeyler ifade ettiğini hissediyorum. Uykuya dalarken ellerimiz birleşti. Çok, o kadar çok korktum ki seni kaybetmekten. Öyle güzelsin ki. Nefes alışını dinlemeye doyamıyorum. Senin olmadığın hiçbir şey istemiyorum. Duyuyor musun? Biz hayal ederek başladık. Ve yolumuz talihle birleşti. Günümüz uzundu ve kahkahalarla dolu. Zaman kavramı olmadan yaşadık. Ne yılları düşündük, ne dakikaları. Çocuklar gibi mutlu olduk. Biz sadece sevdik. Parladık lambalar gibi. Lütfen bana şefkat göster. Bana şefkat göster. Lütfen.
Bana şefkat göster.
Sen sanki başka bir gezegendensin. Hiç kimseye benzemiyorsun. Senin hakkında konuşurken tüylerim diken diken oluyor. Hep kendimizde kaldık. Bundan öyle memnunum ki. Basit çocuklarız biz. Bonnie ve Clyde değil. Birbirimizi düşünüyoruz. Seviniyoruz hayattayız diye. Hayaletler gibi alnımdaki çatlaklar. Bana sorarsan bir sırrım var mı diye, derim ki mutluyum. Çünkü sen varsın.
Çünkü sen varsın.
Hep birlikte olacağız, dinle. Bu dünyada senin olmadığın hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bütün korkularım seninle ilgili. Uzaklardaki, bu şehirdeki, bu dairedeki, bu hayatta, bu garip dünyadaki. Senden rica ediyorum. Yanımda ol. Sen benim aşkımsın. Sen ihtiyaç duyduğum her şeysin. Canım yanıyor. Çok acıtıyor. Lütfen biraz şefkat göster. Lütfen. Lütfen. Bana şefkat göster. Lütfen.
Bana şefkat göster.